Yücel Koç. Gün gelecek. Ayasofya'nın yeniden ibadete açılması gibi bu da bir hayaldi. Merhum Alparslan Türkeş'in, Turgut Özal'ın, Muhsin Yazıcıoğlu'nun rüyasıydı. Başta Sayın Devlet Bahçeli olmak üzere Cumhur İttifakı bileşenlerinin desteği, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dirayeti, kararlılığı ve sahada gösterdiği güçle bir ideal gerçeğe dönüştü. Adım adım yapılanan Türk Konseyi, önceki gün İstanbul'da Türk Devletleri Teşkilatı olarak yeni bir gücün doğduğunu dünyaya ilan etti. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in İstanbul'dan verdiği mesaj, bir Türk olarak hepimizin göğsünü kabarttı, yüreklerimizi titretti. Bunun bir faturası olacak elbet. Türk Devletleri Teşkilatı'nın ilan edileceği zirvenin gecesinde altın fırladı, dolar kuru 10 lirayı gördü. One Minute'ten bu yana Türkiye pek çok belayı savuştursa da en büyük bedel hep ekonomiyle ödetildi. Hiçbir karşılığı olmadan istediği kadar dolar basan güçlerin elindeki en güçlü koz bu. Doların 10 liraya çıkması hem pahalılık hem endişe demek. Nitekim 2001 ve önceki krizlerde bir gecede fakirleşen toplum olarak bunun bilinçaltımızdaki etkileri gayet açık. Lakin önceki krizlerden farklı olarak bu defa devlet daha güçlü. İşletme sayısı azalmıyor, aksine daha da artıyor. Piyasa canlı, firmalar ürün yetiştiremiyor. Neresinden bakarsanız bakın bugün yaşadığımız ekonomik sıkıntının önceki krizlerden farkı çok. Ezilen dar gelirli vatandaşı, küçük esnafı rahatlatacak adımlar atılıyor. Dünya ekonomilerini sarsan pandemide vatandaşa ve işletmelere sağlanan destekler önümüzdeki yıl daha da artacak. Ülke ekonomisi açısından iyi olan şu ki büyümede dünya birincisiyiz ve bunun en güzel tarafı üreterek üretimimizi daha çok artırarak büyüyoruz. Ki bu daha başlangıç. Çin'den sonra bölgenin en büyük üretim üssü olmayı hedefliyoruz, bunu da başaracağız inşallah. Bakın dolardaki artış elbette önemli ama köklü çözümler bundan çok daha elzem. Dolar 1987'de 871 lirayken 2000 yılında 624.400 liraya ulaşmıştı. Bunu kimse hatırlamaz. 2001 krizinden sonra 1.507.051 liraya fırlamıştı. Bunu bugün de kimse zihninde tutmaz. Önemli olan enflasyon ve vatandaşın alım gücünün korunması, bunun da ötesinde kalıcı hamleler yapılmasıdır. Alım gücünü korumakta şimdilik iyi noktada olduğumuzu kimse söyleyemez ama bugün hem dünyanın hem Türkiye'nin çetin bir dönemden geçtiğini de göz ardı etmemek gerek. Bizi dolar sopasıyla hizaya getirmeye çalışanlara karşı devlet elbette vatandaşı koruyacak hamleler yapmalı. Ama vatandaşlar olarak bizler de ne yapmaya çalıştıklarını iyi görmeliyiz. Böyle tarihi bir fırsat yakalamışken dolar 10 lirayı gördü diye Türk Devletleri Teşkilatı'ndan geri adım atma lüksümüz yok. Çünkü böyle bir güç hepimizin dünya pastasından daha fazla pay almasının yolunu açmak demek.
Dolar kuruyla şimdilik cebimizdeki parayı azaltıyorlar diye Doğu Akdeniz'deki haklarımızdan, Suriye'den, Irak'tan, Libya'dan, Ege'den geri duracak değiliz. Şayet bunu yaparsak asıl o zaman belki bir, belki birkaç asrı daha kaybedeceğiz. Dönüp geriye bakın, en büyük giderimiz nedir? Doğalgaz. Doğu Akdeniz'de, Karadeniz'de neye ulaşmaya çalışıyoruz? Bırakın dışarıdan doğalgaz almayı, doğalgaz satacak bir ülke olma hedefini yakaladığımızda bugünkü dolar kurunun gelecekte bir anlamı kalacak mı? İşte Japonya örneği. 1 dolar 113.9 Japon yeni. Ama Japonya gibi üreten, sanayisi ve teknolojisiyle güçlü bir ülke iseniz bunu çok önemsemezsiniz. Türkiye'de güçlü adımlarla aynı yolda ilerliyor. Bundan dolayıdır ki etrafımız dünyayı sömüren küresel güçlerin üsleriyle kuşatılıyor. Bizse var gücümüzle teknolojimizi, kendi silahlarımızı geliştiriyoruz ve bunun için oluk oluk para akıtıyoruz. Niye yapıyoruz bunu? Hem tehditlerden, boyunduruktan, bir asırdır iliğimizi kemiğimizi sömüren vampirlerden kurtulmaya çalışıyoruz, hem de daha zengin, müreffeh bir ülke olma idealine ulaşmaya çabalıyoruz. Bu yolun dönüşü yok. Ülke evimiz gibi bizim namusumuz. Artık kimse eşkıya gibi evimize izinsiz girmemeli, bizi tehdit edememeli, istemediğimiz kişileri bekçi olarak başımıza dikememeli, talimatlar verememeli. Kiminle iyi ilişkiler içinde olup olamayacağımıza karar verememeli. Evin içinde istediğini yapıp kasamızdaki parayı cebine koyup gidememeli. İşte bunun mücadelesini veriyoruz. Bakın sadece Karadeniz'de bulduğumuz 540 milyar metreküp doğalgaz 2023'te evlerimizde kullanılmaya başlanacak. 2027'de en yüksek üretim kapasitesine geçtiğinde Türkiye'deki bütün meskenlerin, konutların ihtiyacını karşılayacak. Ülkemizin ihtiyacının üçte birlik kısmını sadece bu sahadan temin etmiş olacağız. Savunma sanayinde 2002'de sadece 62 olan proje sayısı bugün 750'ye çıkmış bulunmakta. Ki bunların yarısının startı son 5 yılda verilmiş. Türkiye'nin 2023 hedefi bu alanda Türkiye'yi ilk ona sokmak. Buna ne demek farkında mıyız? Daha şimdiden dünyaya teknoloji satmaya başlamışsak bunlar gelecek güzel günlerin habercisi demektir. Elbette zorluklar çekeceğiz ama doğru yolda ilerliyoruz. Gün gelir dolar kuru falan unutulur, geriye bu dönem yapılanlar kalır. Durmak yok. Yücel Koç.
Nedret Ersanel, Stratejik Aile, Türk Devletleri Teşkilatı. Türk Konseyi Zirvesi'nin tüm medyadan ilgi görmemesi, hele hele bir stratejik teşkilata evrilme emareleri önceden sızdığı halde Perşembe ve Cuma günü yayınlanan ulusal gazetelerin neredeyse tamamının konudan habersiz olması, böyle bir toplantı olacak, şunlar katılacak kadar dahi atlanması gerçekten garipti. Yani Türk Konseyi ya da tam ismiyle Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi açıklamaları yorumladığınızda stratejik teşkilata yükseliyor. Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkiye Dışişleri Bakanları Perşembe günü, devlet başkanları, liderleri Cuma günü bir araya geliyor. İlaveten Macaristan Başbakanı katılıyor. Hatta Türkmenistan kendi politik kabullerini esneterek Aile Meclisi'ne yine devlet başkanı seviyesinde icabet ediyor. Türk kamuoyunun her zaman hassas olduğu ve ilgi gösterdiği Türk Cumhuriyetleri dünyanın kalpgahına yönelik yeni bir adım atıyor ve bu görülmüyor. Tabii bu satırları okuduğunuz cumartesi günü medyanın rengi değişmiş olacak. Her gazetede bu zirveyi göreceksiniz. Hoş, haberinin verilmesi, konuşmaların aktarılması yine yeterli olmayacak. Çünkü bu kritik, stratejik, katmanlı, boyutlu, Türkiye'nin önemli bir dönüşümün arifesindeyiz açıklaması yaptığı kadar hassas bir konu. Stratejik inşanın havadisleri. İlk kalemde bir uluslararası yapının adının değiştirilmesi, Türk Devletleri Teşkilatı'na üstelik gecikmiş olmakla beraber vurgusu yapılarak geçilmesi, yönlendirilmeyelim, yönlendirelim denmesi hem şeklen hem siyaseten küresel vaziyet alma halidir. Bir genel sekreteryanın yapılandırılacak olması, ekonomik entegrasyon hedefi, milli paralarla ticaret çağrısı, hele hele ortaklık ve gözlemci statülerinin belirlenecek olması, stratejik teşkilat inşasının havadislerindendir. Genişleyeceğiz, çekim gücü yaratacağız demektir. Nitekim gelişmeleri izleyenlerin hemen bir seri ülkenin adını sıralayarak onlar da olmalı, bunlar da katılmalı teklif temennilerini dillendirdiklerini duyduk. Nihayet bu uluslararası teşkilatın bir stratejik belge demeyelim ama vizyon belgesi 2040 metni yayınlayacak olması birliğin bir muradı olduğunu gösteriyor. 4,5 milyon kilometre karelik 300 milyon nüfusu ve trilyonlarca dolarlık ekonomik potansiyel barındıran hacmin dünyaya bir şey söyleyeceği herhalde izahtan varestedir. Son başbakanınızı Binali Yıldırım Bey'i görevlendirmeniz de herhalde altyapı çalışmalarından terör örgütleriyle mücadeleye kadar bir mesajdır. Kuşkusuz bu yeni yapılanma duyulur duyulmaz insanların aklına ortak para birimi veya askeri işbirliği gibi teşkilatın niteliğini bambaşka zaviyelere çekecek fikirlerin gelmesi de doğaldır. Olur olmaz ayrı bahis, uhuletle ve suhuletle diyelim. Ancak Türk Cumhuriyetlerinin giyeceği yeni elbise 1989'da yıkılan Berlin Duvarı, çöken Sovyetler Birliği'nin ardından dikilen en şık elbisedir. Fazla toz kaldırmayalım, tozu her yerden görülür.
İnkar edilecek veya görmezden gelinecek bir durum yok. Elbette bir mefküre de var ortada. Ancak bu ne bütün ağırlığıyla şimdi abanmamız gereken bir gerçekliktir, ne de çok reaksiyon çeker diyerek ayak süreceğimiz bir haldir. Şimdi olması önemlidir. Azerbaycan zaferinin Orta ve Batı Asya ile Kafkasya coğrafyasında yarattığı yeni durum, Afganistan'da ABD'nin düşmesi ve Çin'den Suriye'ye, Doğu Akdeniz'e yeni bir hattın ortaya çıkması, Türkiye'nin yeniden Asya politikası, altılı veya 3+3 diye tarif edilen muhtemel jeopolitiğin ortaya çıkması, Havza'nın Karadeniz, Balkanlar, Ukrayna, Belarus, Polonya'ya kadar etki alanı yaratması, Ermenistan, İran, İsrail gerçekleri hep bu zamana aittir. Nihayet bu bölgeyle ilgili ciddi beklentileri bulunan 3 süper gücün ABD, Rusya ve Çin'in konuyu hangi pencereden izledikleri de bir arka plan konjonktür yaratıyor. Temel amacı Yunanistan'ın içine sesleniş olsa da Türk Devletleri Platformu zemininde Yunanistan artık bir ABD üssüdür açıklaması da anlamlıdır. Yine Türk devletleri aynı bölgesel küresel şartları, örneğin Ankara-Bakü dinamiğinin yarattığı güç alanının çıktılarını, kimi süper güçleri bu alana nasıl sürüklediğini, hatta kattığını da gördüler. Bu çapta çok devletli yapılarda sorunlar olmaması elbette mümkün değil. Normaldir. Kaç yıllık AB ve NATO'da olanları birlikte izlemiyor muyuz? Hepsi aşılmalıdır. Şimdi bunlardır. Tartılar ve dengeler. Çin bu gelişmeden en azından şimdilik mutlu olmayacaktır. ABD zaten bu bölgeden arındırılmış olmaktan şikayetçidir ama kullanışlı bulabilir. Rusya en ilgincidir. Anlayışlı davranır mı bilinmez ama anladığı hissediliyor. Bir zamanlar kendi sınırları içindeki coğrafyada yaşanan gelişmenin kendisine izah edildiği gibi bir durum var. İran'da huzursuzlanabilir. Pakistan olumlu bakacaktır. İngiltere hakeza, İsrail de tali faydalara göz dikebilir. Bu yüzden hep temkinli olmak lazımdır ama 1990'lı yıllardan zihinleri sinmiş ağırkanlılık, ayak sürüme daha yanlış olacaktır. Kaldı ki böylesi iş gizli saklı olabilir mi? İstediğiniz kadar üstünü örtseniz adı geçen ülkelerin hepsi ne yapıyor bunlar diye bakacaktır. Yeni jeopolitik tüm taraflara konunun bizimle ilgili olduğu, aile içi mesele olduğu çerçevesinde samimiyetle anlatılmalı, menfaatleri gösterilmeli. Asya dünya siyasetinde ağırlık merkezi haline geliyor ve buna uyum sağlayacak yeni yapı tarihidir. Nedret Ersanel.